Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tarifime geçmeden önce herkesin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Bugün sizlere buzlu kahve tarifi vereceğim. Biliyorsunuz havalar çok sıcak gidiyor ve bu sıcak havalarda serinlemek biraz iyi gelir diye düşündüm. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir çay bardağı kadar sütümü cezvenin içerisine alıyorum. Daha sonra elimde gördüğünüz kakao arkadaşlar, dolu dolu bir yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Lezzeti gerçekten çok güzel oluyor ve içine buz da gireceği için serin serin o kadar güzel bir tarif ki mutlaka deneyin arkadaşlar. Evet, bir yemek kaşığı kakao ekledik. Burada da arkadaşlar kahvemiz var. Kahvemizden de 2 yemek kaşığı ekliyoruz cezvemize. Kahve sevenler için muhteşem bir tarif diyebilirim. Bunları güzelce ocağın altını açmadan güzelce karıştırıyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra ocağımızın altını açacağız arkadaşlar. Evet, güzelce karıştırdık. Ocağımızın altını açtık. Artık pişmeye bırakıyoruz. Kıvamı biraz yoğun oluyor arkadaşlar. Biz onu sütle açacağız sonra. Güzelce kaynayana kadar karıştırıyoruz. Karıştırmayı bırakmıyoruz. Kıvamını da görüyorsunuz. Biraz koyu kıvamlı oluyor. Çünkü içerisine hem kahve hem kakao kattığımız için kakao yoğun bir kıvam oluşmasını sağladı. Evet, görüyorsunuz. Kahvemiz kaynamaya başladı arkadaşlar. Ara ara yine karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iyice kaynattık.
Kıvamı da harika oldu. Şimdi ocağımızın altını kapatabiliriz artık. Şöyle bir kabın içerisine karışımımızı döküyoruz. Kıvamı yoğun oluyor. Şimdi süt ekleyerek kıvamını açacağız arkadaşlar. Yine şöyle bir çay bardağı kadar sütümüz var. Onu karışımın içerisine döküyoruz. Güzelce karıştıralım. Kıvamı açıldı gördüğünüz gibi. Süt çok güzel lezzet katıyor. Mutlaka sütle deneyin arkadaşlar siz de. Gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı kadar toz şekeri de ilave ettikten sonra tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Ve arkadaşlar buzlarımız var. Şimdi bu buzları bardağımızın içerisine koyacağız. Buzlu kahve tarifi bu sıcak aylarda gerçekten çok güzel oluyor. Çünkü havalar çok sıcak ilerliyor söylediğim gibi arkadaşlar. Çok ferah bir tatlı diyebilirim. Evet, buzlarımızı güzelce bardakların içerisine aldık. Çok serin bir tarif arkadaşlar bu. Beğeneceğinize eminim. Şimdi kahvemizi bardakların içerisine döküyoruz. Evet, güzelce dolduralım. Diğer bardağımızı da dolduruyoruz. Evet, bardaklarımızı doldurduk. Kahvemiz artık servise hazır. Şöyle bir kaşık yardımıyla güzelce karıştıralım. İçindeki buzları görüyorsunuz arkadaşlar. Diğerini de aynı şekilde karıştırıyoruz. Deneyen herkese afiyet olsun. Hayırlı bayramlar. Hoşça kalın.